Şimdi burada rahmetli Efendi Hazretleri bunu söylemesindeki maksatlardan bir tanesi ne? Sohbet meclisine çok erken gelirse, mesela bir saat önce geldin beş on kişi, genelde ne oluyor? İnsanlar namaz kılmak yerine, Kur'an okumak yerine genelde lakırtıya dalıyorlar. Yani e, lakırtı dediğim şey sokak işte dili yani, öyle söyleyelim. Günlük ne yaptı, ne etti, ne alışverişinde neler oldu falan. E şimdi bu meclisin, mescidin ne diyelim vakarına uygun bir şey değildir yani, sohbet değildir. Sen şimdi o sohbete gelirken niçin geliyorsun? Kalbini, gönlünü Cenab-ı Hakk'ın muhabbetiyle, zikirle doldurayım diye geliyorsun. Ama dolacağın yerde boşaltıp da gidiyorsun. Yani boşaltıp derken o Allah'ın zikrinden olan feyzi daha almadan kaybediyorsun. Neden? Çünkü bir saat önce geldin, hele bir de birileriyle geldiysen, boş boş da konuştuysanız o bir saat boyunca ne oluyor? E, sohbete tamamen berbat bir halde başlamış oluyorsun. Ama en azından böyle yapmak yerine kendinden korkuyorsan, yani ben oraya gittiğim zaman mescidin adabını bilmem, bilemem, ben e, ne diyelim dilimin ayarı yok, her şeye konuşurum diyorsan o zaman ne yapacaksın? Vaktinde gideceksin, güzel sohbetini dinleyeceksin, sonrasında da çok fazla da oturmayacaksın, çekip gideceksin evine. Anlatabildim mi? Şimdi mesela adam ne yapıyor? Sohbetin sonunda bu defa öyle bir halakalar oluşuyor. Özellikle büyük şeylerde, ne diyelim sohbette meclislerinde, yerhamkallah. E şimdi her bir halakada beş kişi, altı kişi böyle, tamam mı? Ne yapıyor o beş altı kişi? Bu defa kendi aralarında konuşmaya, muhabbete başlıyorlar. O sohbette aldıkları feyzi bu defa daha eve gitmeden dağıtıyorlar. Berbat ediyorlar yani. Bunu yapmak yerine ne yap? Eğer ki öyle şeylere gel, rast geldiysen hemen selamını ver, evine git, dinlenmeye çekil yani. En güzeli o. Çünkü o hal üzere uyman daha iyidir. Sohbet ve ziyaret toplantılarına hep birlikte değil, üçer beşer kişilik gruplar halinde gidilmesine ve çıkılmasına azami derecede dikkat edilmelidir. Bunda da rahmetli Efendimiz'in maksadı nedir? Çünkü şimdi biz Amerika'dayız. Bunda tabii ki öyle bir şey yok yani. Burada öyle bir şey yapmana gerek yok ama şimdi diyelim ki bizim neredeydi? Ankara'da, Zulfadıl'da. Şimdi her taraf ev. Ev olduğu için komşular rahatsız olabilir. Anlatabildim mi? Yani yüz kişinin bir anda geldiğini düşünün. Yani yüz kişilik bir kalabalık. Bir anda mescide giriyor. Bu ne olur? Bu diğer komşuların da bu defa rahatsız olmasına sebep olur. Maksadıyla Efendi Hazretleri ne yapardı? Herkes üçer beşer kişilik gruplar halinde gelsin oğlum derdi. Yani on tane taksi bir anda geldiyse hepiniz taksiden inin de mescide gelin değil yani. Önce biri insin, sonra bir diğeri insin, sonra diğeri insin. Anlatabildim mi? Bu nizama, intizama dikkat etmek lazım. Niye? Çünkü başka insanların da kul hakkı var. Değil mi? Özellikle sohbetten çıkışlarda mesela Türkiye'deyken adam ne yapıyor? Sohbetten çıkıyor. Sonra gece saat on iki olmuş. E herkes böyle üçerli beşerli gruplar halinde bu defa sokakta hasbihal yapmaya başlıyorlar. Gecenin on ikisinde.
E şimdi veya işte veda edecek adam kornaya basarak veda ediyor. Saat gecenin on ikisi, diğer adam uyuyor kardeşim. Yani sen veda edeceğim diye adam senin korna sesini dinlemek zorunda değil ki. Bu nedir? Kul hakkıdır. Ben uyanığım, diğerleri de uyanık olsun diyemezsin yani. Böyle bir hakka sahip değilsin. Yaptığın ibadette sen özellikle nafile ibadetlerde zaten kimseyi rahatsız etmemen lazım. İnsanlara rahatsızlık vererek, meşakkat vererek nafile ibadet yapılmaz. Ondan bir hayır da beklenmez bundan sonra. Tamam mı? Yani burayı iyi anlayalım inşallah. Şimdi bazı dervişler de çok hızlı. Özellikle mesela yani kendini kaptıranlar, sürekli bu işe kaptıranlarda bir ayar söz konusu olmuyor yani. Zannediyorlar ki herkes bizim gibi olsun. Herkes senin gibi olmak zorunda değil ki. Herkes derviş olmak zorunda değil. O zorunluluğu sen kendi nefsinde hissettiysen başka. Ama başka insan Allah Teala Hazreti Ebubekir radıyallahu anh gibi bir ahlak vermiştir belki. Hazreti Osman Efendimiz gibi bir ahlak vermiştir. Sen otuz sene kırk sene dergaha gelirsin, tekkeye gelirsin. Belki bulamazsın. Azgınlığını bile gideremezsin. Belki de daha da ifsad edersin kendini. Ama öbürünü Allah Teala yekten vermiştir belki. Halimdir, selimdir, hayalıdır, cömerttir. İbadet aşkı vardır içinde. Yani mürşit tezkiyesine bile gerek yoktur. Ama bazı dervişlerde bu nasıl diyelim bir orantı yok yani. Zannediyor ki ben dervişim, ben zaten erdim. Sen eremediğin için zaten dervişliğe soyundun kardeşim. Erseydin orada olmazdın. Erseydin tekkede dergahta işin ne? Giderdin, Allah Teala sana da bir şey verirdi. Giderdin, irşad ederdin insanlara, bir şeyler anlatırdın. Allah'ın sevgisini anlatırdın. Eremediğin için oradasın zaten. Ama tabii insanlar bunu anlasa, dinlemediği için, söz dinlemediği için tabii habire ne yapıyor? Vaktini geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. otuz sene, kırk sene. Aklıma şey geldi. Mehmet Akif Ersoy'un Safahat'ta bir tane